Selamlar arkadaşlar. Bundan sonraki e, videolarımızda biraz size StarkDefi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. StarkDefi e, öncelikle Medium makalesinden bahsedeyim. yirmi Nisan iki bin yirmi iki yılında yayınlandı bu makale, fakat StarkDefi e, bir Ocak itibariyle testnetini aktif etti. Öncelikle seçilmiş kullanıcılar testnetten faydalandılar. Şu anda public olarak testnet açık arkadaşlar. Swap işlemi ve pool işlemlerini şu anda kullanabiliyoruz. Diğer modülleri henüz açmadılar. Onlara da yakında çalışmaları devam ediyor. Ama şimdiden yavaş yavaş StarkDefi'yi tanımanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. StarkDefi e, Starknet ağı üzerinde çalışıyor arkadaşlar. L iki ağı üzerinde diyelim daha doğrusu buna. Bir Z K Rollup aracılığıyla e, DeFi çözümleri sunuyor arkadaşlar. Kendi deyimleriyle şöyle bakarsak e, Starknet'e erişim portalınız olarak kullanılacak diyorlar. Dolayısıyla Starknet'teki oluşabilecek tüm kullanıcı ile ilgili işlemleri StarkDefi üzerinden muhtemelen yapabileceğiz. Tabii bu onlardan bir tanesi olacak bu arada. Ve e, güzel bir sistem yaptıklarını düşünüyorum. Ve ben takibimi aldım. Sizleri de takip etmesini öneriyorum. Peki e, ne öneriyorlar, ne vaat ediyorlar burada arkadaşlar? Öncelikle sisteme girdiğimizde sistemlerinde bir e, otomatik market maker olacak. Yani swap işlemlerini yapabileceğimiz uygun fiyatlı kripto varlık değişim platformu diyelim buraya. Starknet ağı üzerinde kullanacağımız bir otomatik market maker sistemi, şu anda testte de açık olan bir sistem. E, ilerleyen aşamalarda Limit Order Protocol, yani limit emir protokolü getirmeyi planlıyorlar gündeminde ve çalışmaları devam ediyor. Limit emir protokolü nedir? Ee, yani kısacası sizin belirlediğiniz bir fiyata belirlediğiniz kripto varlığın alım satım fiyatı geldiğinde o fiyattan işlem yapmanızda başında beklemenize gerek yok. Emir verebileceksiniz bir DeFi platformu üzerinden. Sinerji pool'ları dediler arkadaşlar. Ee, yani bu sinerji havuzlarında ne olur? Ee, stabil, stabil coinlerinizi veya e, yerel belirtici olacak olan S D C'yi burada stake ederek ödüller kazanabileceksiniz. Haftalık çekilişler, piyango gibi e, ödüller olacak. Onları kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yield farming, bu daha önceden de duymuş olduğunuz bir terimdir. Verim protokolü, yani verim tarımı yapabileceksiniz burada. Onun için stake'lerinizi kullanabilirsiniz. Ayrıyeten bir de stake havuzları olacak. E, S D C'yi birebir stake ettiğinizde X S D C, X S D C kazanacaksınız arkadaşlar.
E, bunların tabii şu anda aktif değil ama yakın zamanda tüm modülleri aktif edecekler. E, Launchpad özellikle benim hoşuma giden. E, Launchpad kısmı arkadaşlar, StarkDefi Launchpad aracılığıyla e, projeler oluşturabileceksiniz veya oluşmuş projelerde e, işlemler yapabileceksiniz. Siz de burada yani proje oluşturabileceksiniz eğer isterseniz. E, veya ön satışa çıkan projeleri de buradan takip edebileceğiz. Güzel bir atılım olacak bence. E, Mint e, yani bir şeyi basmak tabiriyle kullanabiliyoruz bunları arkadaşlar. N F T koleksiyonları oluşturabileceksiniz siz de veya oluşturulmuş N F T koleksiyonlarının alım satımı yapabileceksiniz. Burada kendinize ait özel e, tokenlar basabileceksiniz. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Yine quest demiş, yani belirli görevler sağlayacak. Bu görevlerle şanslı kullanıcılara belirli ödüller vereceklerini söylüyorlar arkadaşlar. E, kabaca StarkDefi'de şu anda karşılaşacağımız ilk etaptaki görüntüler bunlar arkadaşlar. E, şu anda güzel ilerliyorlar. Yakın zamanda da inşallah tam anlamıyla her şeylerini takip edebilir duruma gelirsek güzel bir sistem olacağını düşünüyoruz. Şöyle kabaca web sitesine de bir göz gezdirelim dersek arkadaşlar. Zaten az önce de bahsettiğimiz gibi Starknet erişim portalınız diyor burada. Ee, her şeyin bir arada olduğundan bahsediyor. Bir blok zinciri olduğundan bahsediyor. Tüm çeşitleri olacak. Evet. Az önceki bahsettiğimiz sistemleri burada da kısaca özetlemişler. Evet, roadmap'lerini görebiliyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde işte geliştiricileri görebiliyorsunuz. Onlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Diyerek bu videomuzun sonuna gelelim. Kabacası StarkDefi, Starknet üzerinde L iki ağında çalışan bir DeFi çözüm merkezi olacak ve tek noktadan Starknet üzerindeki tüm alanlara erişim noktası olarak kullanacağımız bir portal diyebiliriz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Starknet ile ilgili bilgiler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Lütfen testnetine katılmayı unutmayın. Katılın. Yani testnet'e katılmaktan herhangi bir problem gelmez.